Merhabalar arkadaşlar. Bugün size bir site tanıtacağım. Sitemizin ismi minyonwarriors.k. Sitemizde LoL ile ilgili konular bulunmaktadır. Güncel her zaman. Şöyle ücretsiz şampiyon rotasyonundan tutun da son konular her zaman burada güncel durmaktadır. Değişikliklerden tutun yama notlarına kadar her şeyi bulabilirsiniz. Daha da yeni eklentilerimiz gelmektedir. Gördüğünüz gibi bu kısımda. Şöyle iddia kısmımız var. Henüz yapılmaktadır. İleriki zamanlarda bitecektir. Daha da yeni projeler gelecektir bu siteyle ilgili. Şu an yapım aşamasında biraz daha eklentiler koyacağız. Yani güncelleyeceğiz biraz. Gördüğünüz gibi bütün şampiyonluk ligleri gibi her şeyi var bu sitede. Canlı yayınlarda biz seçiyoruz, buraya koyuyoruz yayınları. Sonra reklam alanımız var. Onları bize ulaşarak sitemize reklam verebilirsiniz ve bağış yapabilirsiniz. Şu an bağış sistemimiz çalışmamaktadır. İlerideki zamanlarda onu da tekrardan yapacağız. Sonra bizle iletişime geçmek için buradaki gördüğünüz Skype butonuna tıklayarak uygulamayı başlat diyerek bizi otomatik olarak arayabilirsiniz. Aksi takdirde bir şey olmayacaktır. Otomatikten bizi arayacaksınız. Biz de size yardım edeceğiz oradan. Burada da gördüğünüz gibi sosyal medya hesapları var. Oradan da bizi sosyal medyadan takip edebilirsiniz. Burada da işte konular var. Şöyle mesela 5.7 yaması sonra çıkan bug'lar diye bir konumuz var. Ona girelim bakalım. Gördüğünüz gibi burada girdiğimizde böyle çıktı. Bütün bug'lar, videolar. Böyle konularımızı bulabilirsiniz sayfamıza. Şöyle geri gidersek buradaki en son yazdığımız konular burada çıkacaktır. Diğer konulara bakmak için de tüm konulara tıklayarak tüm konuları görebilirsiniz buradan. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Hepinizi sitemize bekliyorum. Daha yeni projelerimiz de gelecektir. Teşekkürler ediyorum. Abone olmayı unutmayın.